Belediye başkanımız ve çalışma arkadaşları adına size de çok
Çok sağ olun. Gurur duyuyoruz.
Başkanım hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyisiniz? Sağ olun. Merhaba duyamadım. Merhaba. Hoş geldiniz. Merhaba.
Başkanım hoş geldiniz.
Başkanım hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Hoş geldiniz başkanım.
Hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Hoş bulduk.
Başkanım hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz? Rahat mı? Rahat mı?
Günaydın arkadaşlar.
İyisiniz? Afiyet olsun. Sağ olun. Merhaba. Merhaba.
Merhaba. Günaydın.
Keyfiniz bol olsun.
Abla günaydın.
Afiyet olsun. Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhaba. Merhaba. Nasılsın, iyisin? Çok sağ olun. Teşekkürler. Siz iyisiniz değil mi? Maşallah iyi gördüm, iyi gördüm.
Bugün Sayın Başkanımız başta olmak üzere ekibiyle beraber bize gelmeleri bizleri onurlandırdı. Çok şeref duyduk. Genç e, Dostu Şehirler e, fuarına katılmıştık. Orada gurur duyduk. Osman Başkanım, yani Denizli Büyükşehir olarak e, Cumhurbaşkanımızın elinden ödül aldılar. Bu bir şerefti, bu bir onurdu gerçekten. Hani tarihe düşülen bir nottu bence.
Ana hatlar noktasında, ana sorunlar noktasında birçok meselemizi çözdük. Ve şu anda insanların hayati anlamda sorunları ortada kaldırdık diyebiliriz. Acıpayam'ımızın özelinde de birçok yatırımlarımızı yaptık. Bir taraftan Acıpayam Belediyesi, bir taraftan Büyükşehir Belediye'miz her mahallemize dokunduk, her mahallemizin sorunlarını çözdük. İşte altyapısı, suyla ilgili sorunları, üst yapısı toz, çamurdan kurtarma anlamındaki çalışmalarımız, işte arıtma tesisimiz, spor tesislerimiz, velhasıl parklarımız gibi birçok alanda çalışmalar yaptık. Acıpayam Belediye'mizle, Büyükşehir Belediye'miz birlikte. Tabii ki başta Cumhurbaşkanımız ve hükümetimizin bakanların da vermiş olduğu destekle Acıpayam'ımızı bir gün öncesinden daha iyi hale getirdik. Her gün bir gün öncesinden göre daha iyi hale.
Hazırız efendim.
Başkanım.
Teşekkürler.
Yoklama aldık mı? dört, yedi. Gel.
Metin abi hasta.
on üç oldu. Eksi üç kaldı.
Hı? Çok şükür, çok şükür.
Allah razı olsun. Seçime kadar hem Acıpayam Belediye'miz hem Büyükşehir Belediye'mize Allah razı olsun. bin beş yüz.
Sizden de razı olsun. Tabii imkanlarımız dahilinde bizler ama acı.
Teşekkür ederim. Başkanım hoş geldiniz.
Başkanım hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Merhaba, iyisin. Sağ ol.
Başkanım hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsın, iyisin?
İyiyim, iyiyim vallahi çok şükür. Nasılsın? Duyduk geldik vallahi.
Gözlerimin anlaşılır ya. Kolay gelsin. Sağ ol. Efendim hayırlı günler, sağlıklı günler diliyorum. Hadi Allah'a emanet olun.
Sormalı.
Çok sağ olun, çok sağ olun.
Hoş geldiniz.
Hadi Allah'a emanet olun.
Sağ
Sağ olun.
Sağ olun, iyi günler olsun, hayırlı günler olsun.
olun, çok sağ olun. Kolay gelsin.
Çok sağ olun, çok sağ olun.
Sağ olun.
Yaramazlık yoktur inşallah.
Ali abi hayırlı.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sayın Başkanım. Hoş bulduk abi, nasılsın? Hoş bulduk başkanım. Nasılsın abi, iyisin?
Kusura bakmayın. Çok değerli önceki dönem ilçe başkanlarımız, e, biz e, köylerle ilgili bir sorumluluğumuz söz konusu. Çalışmalar hakikaten takdire şayan. Yani çok e, özel idare dönemini kesinlikle yani şu anda lafı bile edilmez, açık konuşayım. Bunu ben il genel meclis üyesi olarak söylüyorum. İkisini gördüğüm için söylüyorum. Ve bu konuda Sayın Başkanımıza gerçekten kişisel çabalarını da üzerine koyarak yapması gerekenden ziyade daha da kendine görev edinerek e, mahallelerimize, köylerimize, ilçelerimize artık bir milyon kişinin e, umudu olaraktan da onu karşı e, karşılığını vererekten de inşallah çok hayır dua alıyorsunuz. Tabii bunda AK Parti'nin
Evet, e, çok değerli ilçe yönetiminde bulunan kardeşlerim, kadın kolları başkanımız. Bugünkü programımızı Acıpayam'da planladık. Uzun zamanlar yıldır süren bu salgın sebebiyle bir araya gelmek e, çok riskliydi. Toplanmak çok riskliydi. Ama biz yine de işlerimizi, arkadaşlarımızı sahaya göndererek güçlü halde yürüyelim. Tabii bugün e, belediyemizi ziyaret ettik. Orada meclis üyesi arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Onlarla da bir e, ne gerek var şimdi ben komşum gideceğim de onun ağız kokusunu dinleyeceğim. Hı? Akraba bir sürü laf duyacağım. Selamünaleyküm, hoş bulduk. Nasıl başkanım, iyisin?
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Biraz geciktik, kusura kalmayın. Yoğunluk. Allah'ım kolaylıklar versin. Allah kolaylıklar versin. Yaptık seni ziyaretlerimiz oluyor. Dedik uğrayalım. İlçe başkanımızı ziyaret edelim. Sohbet edelim istedik. Sağ ol. Sizler de daha iyiye, daha güzel birlikte götürelim.
Teşekkürler.
Selamünaleyküm tekrar. Merhaba.
Merhaba. Merhaba. Merhaba. Maşallah, maşallah, maşallah. Sorun yok, sorun yok. Söz masası. Hanımefendiler, kaç kişi toplanıyorsunuz?
Dışında olanlarımız çoğunlukla tatil yerinde.
Uzun zamandan böyle bir toplantıyı arzu ediyorduk ama uzadı. Allah tek mahallelerimizi vardır. Onları da bir plan dahilinde inşallah yaparak en keyiflisine kadar biraz bir sıralama yapmamız lazım. Ee, o boyutta bize aktarırsanız bizim de buraya personeli var. İnşallah buradan güzeller e, sonuçlar çıkar. Ama görmediğimiz hususlar da vardır. Sizler o mahallede en ay uzaklaştırdı. Bir buçuk yıl süren dört muhtarımız var. İyi az. Muhtarlarımız belki ilk defa bizimle temas ediyor. Bana ziyaret edenler oluyor zaman zaman görüş. İlk seçilen, ilk defa seçilen muhtarlarımızın da başını öne eğdirmeyeceğiz inşallah. Tek tek fikirlerinizi, önerilerinizi, taleplerinizi almak istiyoruz. Vakit direkt sorunlarla ilgili aslında çok iş yaptıydık ama mahallelerde demek muhtarlarımızı değiştirdiniz, öyle mi? <laughs> Sizler de güzel hizmet etmeye Allah'ım nasip etsin. Şimdi şöyle sağdan hemşehrilerimiz burada değil galiba. Öncelikle geç kaldık, sizleri bekledik. Birçok program koyduk. Ve program çerçevesinde herkese başka konuşmaları. Tabii diyoruz. Dikkat etmemiz gerekiyor. Allah'ım korusun. Allah bir önce şu işten, virüsten bizi kurtarsın. Su gibi geçiyor. Dönüp baktığımızda bayağı zaman geçmiş. Bir araya gelelim. İnşallah sizden sonra da bu Maşallah. Bu kadar var mıydık biz? Nasıl erkekler iyidir? Çocuklar iyidir. Çünkü zaman zaman belki parça parça üçlü beşli sizleri karşılaşıyoruz, orada sohbet ediyoruz ama böyle toplu, onun için özellikle sizleri burada mesai yazacak mı arkadaşlar? Bilmiyorum, daire başkanı yazacak mısınız? Ha, gerek var mı? Ses gelmedi. Şunu net söyleyeyim, Acıpayam tabii ki bizim için çok bilgimiz olma noktasında birlikteydik. Onun için burada tüm iş başı yapan arkadaşlarımızı biliyoruz yakinen, belki yüz yüze gelmemişizdir ama ve birlikte çalışmaya devam edelim.
Gayreti oyunu göstermemiz gerekiyor. O zaman aklınızdan çıkarmayın. Çünkü sizin yaptığınız her artı ve ekip olarak orada ya başarılı çıkıyoruz, çok.